Merhaba sevgili çocuklar. Biliyorsunuz ki ilkbahar mevsimindeyiz. Ben ise bugün sizlere bir deney hazırladım. Deneyimizin ismi Suda Açan Çiçek. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler kağıt, kalem, makas, şeffaf bir kap ve içine biraz su. Evet, öncelikle çiçeğimizi çiziyoruz. Evet, çiçeğimizi çizdik. Daha sonrasında ise çiçeğimizi makas yardımıyla kenarlarından kesiyoruz. Dikkatlice kesiyoruz. Evet. Çiçeğimizi kalemimiz yardımıyla çizdikten sonra makas yardımıyla da kesiyoruz. Evet, çiçeğimi kestim. Daha sonrasında ise çiçeğimizi katlıyoruz. Evet, şu şekilde çiçeğimizi katladık. Daha sonrasında ise çiçeğimizi suyun içine bıraktık. Evet, bekliyoruz. Bakın hafiften çiçeğimiz açılmaya başladı. Evet. Açılıyor. Evet, bakın buradan açıldı bile. Elimizin yardımıyla biraz suyun üzerinde gezdiriyoruz. Evet. Bakın bu tarafı açıldı. Bu tarafı da açılıyor. Evet, bakın. Evet, bakın tamamen çiçeğimiz suyun içinde açıldı. Gördünüz mü? Siz de anne babalarınızla birlikte bu deneyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Hoşça kalın.